Benim Masalım elli yedinci Bölüm fragman analiz çalışan Aryan'a kimin için geri döndüğünü soracaktır. Şimdi öyle bir şey oluyor ki benim söyle bana bunu beğendin mi şimdi diyecektir. Hala iki dakika beklemesini isteyecektir. Peki kız ne yapacaksa şimdi yapsın Mahua diyecektir. Doğrusunu yapacağını söyleyecek, Kotval'ı çok seviyorsunuz değil mi diyecektir. Mahua seviyorsunuz teyze ama bu suda zehir var diyerek haber verecektir. Su toplayıcıyı çağırmalarını isteyecektir. Teyze ise birinci soru olarak bakalım ne kadar isteyecek diyecektir. Heyle hala var neden bu kadar düşünüyorsun diyecektir. Şehvetli savaş suyu ve teslimiyetin bugün Kotval'a olan sevginden geliyor diyecek, bir içki almasını isteyecektir. Teyze ise Aryan sıradan bir adam ve Mahua'yı çok seviyor diyecektir. Aryan'a bu zehirli suyu iç ve sevgini göster diye üsteleyeceklerdir. Ava ise hadi bunu yap diye bağırmaya başlayacaktır. Şimdi buradan çıkmasını isteyecektir. A P L'ye Hey Doktor Chu şarkıları var diyecektir. Suyun içinde hiçbir şey olmasına gerek olmadığını söyleyecektir. Aşkını tanıyarak onu beklemesini isteyecektir. Mahua için düşündüğünüz her şeyi silebilir diyecektir. Aryan verdiğiniz zehri içerek sizden ne kadar güçlü olduğumu kanıtlayacağım diyecektir. Onu çok sevdiğini söyleyecek, peki seni sevdiğimi kanıtlayacağım diyecektir. Ondan başka kimseye ihtiyacı olmadığını söyleyecektir. Eğer bana söylersen sorun daha da artacak diye anlatacaktır. Aryan Poja'ya bugün burada işlerini yaptıklarını söyleyecektir. Kam Hua ile konuşmak istediğinden bahsedecektir. Teyze Mahua ve Aryan'a bize neye inandığınızı söyleyin diyecektir. Sorun olduğunu söyleyecek, bunun anlaşılabilir olduğunu düşünüyoruz diyecektir. Kotval ve bu pek öyle konuşmadı ama şimdi Joe Kotval'ın iyi konuşma ve davranış şeklini övüyor diyecektir. Orada her şeyin farklı olduğunu söyleyecektir. Oğlumuzun polisimiz olduğunu hissederiz diyecektir. Şüphe içinde bulunduğumuzda karışımı daha da mahvedeceğini söyleyecektir. Herkesin gözü önünde vurulduğunu söyleyecek ve şimdi numara hazır diyecektir. Ördeğe bakmaya devam edin ve onu çıkarın diyecektir. Aryan beyninizi yemeyin, sanığın gideceği yer zaten belli diye anlatacaktır.
Aşağıdaki durumlarda aktarımın otomatik olarak sona ereceğini söyleyecektir. Aryan Mahua polis değilse büyük tehlike altında olduğunu söyleyecektir. Aryan Mahua'ya gece boyunca siyah bir çarşafın üstünde uyuduğunu söyleyecektir. Mahua boyanın çarşafa bulaşacağını söyleyip izin vermeyecektir. Yarın sabah gerçeğin önlerinde olacağını anlatacaktır. Bugün dışarıda uyumak zorunda kalacağını söyleyecektir. Aryan onlarla kalacağını yoksa Mahua bu daha iyi olur diyecektir. Kendimizi iyi hissedecek ve güvenliğin sayısını artırabileceğiz diyecektir. Dün gece iyi uyumadığını Katha'ya haber verecek, "Ham, bu senin telefonun, al onu" diyecektir. Mahua bu kadar baskıyla olanları kanıtlayamayacağını söyleyecektir. Benim değil diyecektir. Teyze hey Mahua bizi yine de açlıkla mı öldüreceksin diyecektir. Teyze Mahua'ya nasıl öleceğimi bilmiyorum ama açım diyecektir. Yaşama alışkanlığı edinmesini söyleyecektir. Pandit Ki'yi Puya için çağırdığına söyleyecektir. Puya bitene kadar evdeyiz diyecektir. Abhishek'in Mahadev için buraya geldiğini söyleyecektir. Ve Aryan Babu özgürlüğünüz ikiniz de kardeşsinizdir, onun izni olmadan Viren'in elinde olduğunu söyleyecektir. Teyze Mahua'ya savaşmadan buradan gidemeyeceğini söyleyecektir. Onu canlı bırakmayacağını söyleyecektir. O zaman sizin Aryan olmadığınızı anlayacağız diyecektir. Mahua Aryan ile birlikte yaşayıp ölmeye yemin ettiklerini söyleyecektir. Bunu kesinlikle yapmalısınız diyecektir. Yaşananlar ne kadar derin olursa olsun biz de duyduk diyecektir. Kimyasallar yüzünden tüm gerçeği ortaya çıkardım, şimdi gideceğim diyecektir. Ne oldu polis evine gittiğini söyleyecektir. Bu rujun yapıştığını söyleyecektir. Siz beni sevmezseniz biz sizi sevebiliriz diyecektir. Ne yapıyorsunuz evet yoksa başka işleriniz mi var diyecektir. Giyinip çabuk gelmesini söyleyecektir. Tamam hadi beraber yaşayalım diyecektir. Şimdi karımız nasıl reddebileceğini söyleyecektir. Elimizde mükemmel bir yöntem olduğunu anlatacaktır. Kendinizi şımartmayın işiniz biter diyecektir. Da değil bu sıvıları ağırdan aldığını söyleyecektir. Ve hayal kırıklığının ters tepkiye dönüşüyor, sonra biz buraya bakın diyecektir. Bizi dışarı atıyorsunuz diyecektir. Büyük bir silme işleminin ardından ellerinizi yıkayın diyecektir. Onu ve sonra çıkar diyecektir.